Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xbox Game Pass'ta kod hatası nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Kod hatasının çözümü aslında çok basittir. Kullanmaya çalıştığınız kodun Xbox tarafından desteklendiğinden öncelikle emin olun. Kodu kullanmaya çalışan kişinin Microsoft hesabıyla oturum açmış olmanız gerekir. Kod farklı bir hesapta satın alındıysa örneğin hediye olarak kodu kullanacak kişinin hesabıyla aynı kişi hesabıyla aynı oturum açtığınızda hediye alan hesap oturum açtığınızda emin olun. Tüm bunları yaparak siz de kod hatasından, Xbox Game Pass'taki kod hatasından kurtulabilirsiniz. Bu adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.